Şimdi biz Didim'e bir 30 kilometre yolumuz kaldı. Daha çok çabuk geldik annemlerin oradan buraya. Diyorum Mikail tatile şıp diye geldik. Mikail'in iki arkadaşı da, onlar da şu an giriş yapmışlardır. Bir arkadaşını tanıyorum, Yavuz abiyi. Fakat diğer aileyi tanımıyorum. İnşallah tatilde tanışacağız. Yolculuk da güzel geçiyor yani. İzmir'den dedim 2,5 saat falan. Yollarda çok güzel. Geçen sene geldiğimizde burada acayip bir trafik vardı. Şu an gayet güzel gidiyoruz. Moda girdin mi?
Tabii ki şimdi hemen yerleşip hemen suya lap.
Atlayacağız ha. Ben
Sıcak bugünlerde de sıcak maşallah ya.
yok yok, hava sıcak. Hemen zaten kremleniriz. Doğru plaja gideriz. Bakalım. İnşallah ya güzel geçsin. Tatilimiz de.
Acıktınız mı?
Yok hayır acıkmadım. Kahvaltıyı güzel yaptık. Annem de patates kızartmıştı. Polis kampına geldik artık. Herhalde şurayı döndük mü polis kampındayız. Biz şu an geldiğimiz dönem en son. Yani artık kapanış. Bundan sonra değil mi? Yok artık.
Benden sonra yok herhalde.
Yok herhalde. <laughs> Kapanışı yapalım arkadaşlarım. Tatil kapanışı Çetin ailesinden olsun. Çok sıcak. Şimdi tüm işlemleri hallettik. Kalacağımız yeri bulmaya çalışıyoruz. Burası o kadar büyük ki B blok. Şurada ne yazıyor?
Altıncı koy falan filan yaz.
Ha tamam. Bir görevliye soralım.
İçeri.
Bayağı çok büyük bir tesis burası.
Şurası restoran.
Sabah 11'e kadar, 11'de kahvaltı bitiyor. Akşam yemeği kaçta?
21'e kadar varmış.
9'a kadar. Evlerde bu şekilde kızlar. Şöyle denize ilk siftahımızı da yapalım.
Hadi bakalım. Denizde aşırı bir balık var. Mikail'in de ayağının altında yara var. Sürekli Aysun diyor gelip ısırıp ısırıp gidiyorlar. Şimdi çok da fazla başkalarını da böyle çekmek istemiyorum. İnşallah çok kadrajı almam. Burada gidebildiğiniz kadar gidin. Deniz sığ bir deniz. İnşallah telefonumu da düşürmem. Şimdi benimki nerede?
Ah sen deli kız ne güzel bakıyorsun. Kaç gel deli kız kim?
Denizin içinden video. <laughs> Valla havuzcu mu denizci mi derseniz deniz arkadaşlar. Şu yukarıda kaydıraklı havuz da var. Yok yani deniz en güzeli ve şu an bir balık ısırdı beni ayağımı. Valla balıklar da maşallah. Nerede benimkiler? Bir gelsin nerede? Şurada bir fotoğraf çekinelim. Şimdi Mikail'e bir çay ısmarladım. Yemeğimizi yedik. Mustafa hamburger yedi. Biz de ızgara köfte yedik. Şöyle dedim hadi tatlılar da benden olsun, böyle dondurma. Aldık oğlumla ikimize. Sen niye istemedin?
Hayatım ben çay seviyorum.
Saat 6.30'a geliyor. Şimdi çıktık. Vallahi sürekli de böyle yüzüme bakıyorum. Lekeler çıkmış mı diye takıntı oldu şimdi bende. Ama sürekli kremimi falan sürdüm. Ay şuradaki şu manzara o kadar güzel ki şu an. Çok güzel. Neyse şimdi gidelim. Şöyle bir tekrardan duşumuzu alalım. Sonra yemek saati geldi. Yemeğimizi yiyelim. Bu arada buranın yemekleri de çok güzelmiş. Bakacağız artık. Çekim yapabilirsem yaparım arkadaşlar. Şu koy kaçıncı koy acaba?
1, 2, 3 koyular bu tarafta.
Kaldığımız evlerde şu en üst katta kalıyoruz. 3 katlı.
Şurası değil mi o? Dolmuş.
Çok güzel. İçi tertemiz. Banyosu filan tertemiz. Direkt banyoya baktım.
Biz nereye çekeceğiz Aysun?
Bilmiyorum nereye çekeceksin hayatım. Deniz insanı yoruyor arkadaşlar. Ben de böyle sabahki giydiğim elbiseyi tekrardan giydim. Şöyle o mavi Aysel'in bana hediye etti. Şu mavi şeyi de taktım. Ne diyeyim ona? Fular. Fuları taktım. Şöyle birazcık da makyaj yaptım. Takıştırdım. <laughs> Zaten takıları da hiç çıkartmıyorum. Kendimi de böyle bir tuhaf gördüm şu an. Ve gidiyoruz. Hadi bakalım ilk önce kantinden böyle atıştırmalık bir şeyler alacağız. Artık sabaha kadar otururuz Mikail'le. Bir kantinden atıştırmalık alalım. Sonra yemeğimizi yeriz. Belki çarşıya doğru da geçeriz Didim Didim içerisine doğru. Böyle. Şu şekilde yemeklerimizi aldık. Mustafa sadece böyle kızartma aldı. Ekmek almayı unutmuşuz ha.
Çorba değil mi? Çorba değil mi?
Bilmiyorum ki ya cacık ya çorba, bilmiyorum. Soğuk çorba da olabilir.
Çorba bu ya, nane olsun.
Şöyle şurayı da göstereyim size. Burası herhalde 3. koy olması gerekiyor. Şöyle. Şimdi yemeğimi yedim. Şöyle aşağı indim. Şurada birazcık bakınayım. Mikail yemeğini yiyor Mustafa ile birlikte. Şöyle. Geldin mi?
Geldim.
Şu.
Fotoğrafı çekmem lazım.
Fotoğraf mı istiyorsun?
Ama çok kalabalık sanırım.
Yo olsun, çekeyim.
Yok.
Gel gel. Yemin ederim böyle bir ağırlık çöktü. Yemeğimizi yedik. Yalnız yemekler çok lezzetli. Mikail de aynı şekilde, Mustafa da. Şöyle aşağı indik. Deminden gösterdim. Oldu da bayağı oğlumla birlikte fotoğraf çektirdim. Yemekleri çok temiz. Dedikleri gibi varmış. Yani 10 numara 5 yıldız. Çeşit olarak da gayet güzeldi. Fakat benim oğlan pilavı. Çorba yedin mi sen? Çorbayı yedin mi? Çorbayı. Ha, çorbayı yemiş. İyi bakalım. Pilavı falan yemedi. Zaten yeşillik de tüketmiyor. Şimdi Yelda ile görüştüm. Onlar da Ikea'ya gitmişler. Bir şeyler almışlar. Gittiğim zaman da gösteririm. Sarp'a da böyle kocaman bir maymun almışlar. Bir de şu şarkıyı var, çok beğeniyorum. Dünkü videoda, dünkü Instagram'da Mikail'le alakalı da bir video paylaşmıştım. İşte Sarp'a da şey almışlar, kocaman bir maymun almışlar. Onunla şebeklik yapıyor. Gülüştük mülüştük, şöyle bay bay falan yaptı, öpücük attı. Artık böyle mutfak dolaplarının kapaklarını açıp bayağı bir dadanıyor arkadaşlar. Çok böyle değişik değişik de şeyler öğrenmiş. Bakalım tatilden dönelim evimize. Hemen herhalde Yelda gelecek bana. Eğer izin de alabiliyor, yani büyük bir ihtimal alabiliyor. Bir aksilik de çıkmazsa bilemem şimdi. Nasip kısmet diyelim. Çok özledim. Böyle beni görünce direkt gülmelere başlıyor. Kayınvalidesi de geldi. Onlar tatildeyken kayınvalidesi Simav'a gitmişti. Ah, Nil arıyor beni. Dur Nil'e bir döneyim, geliyorum. Şimdi etrafta biraz kalabalık. Şöyle kimseyi rahatsız etmeden sohbet edelim.
Deminden sizinle konuşurken Nil aradım. Allah nasip ederse yarın bir İzmir'e gelme durumu varmış. Kolumu da şöyle yapayım. Şuradaki kızı da göstermeyeyim. Birazcık da sizinle sohbet edelim. Kantinden böyle bayağı abur cubur bir şeyler aldık. Mustafa'ya, işte Mikail'in canı bir şeyler çekti. Neyse onları aldık. Yolu da kaybettik. Burası o kadar büyük ve kocaman ki bir de karanlık. Neyse zor bela evi bulduk. Yerleştirdik onları. Kaldığımız yerde sadece buzdolabı var. Yani öyle ocaktır filan hiçbir şey yok.
Yattın mı la Ramazan?
Mikail'cim telefon şeyle konuşuyorum, videoyla.
Nerede oyun oynuyorsun? Tamam, kim var siz? Ama siz dört kişisiniz değil mi?
Ne diyordum?
Yavuz'u gördüm de seni göremedim.
Mikail dikkatimi dağıtıyor benim.
O sohbet ediyordu böyle.
Mikail.
Dedim gel çay içelim, biz de şeydeyiz. Kafeteryanın bu balkon tarafındayız ya.
Ay dur, kocamın bardağından çay iç.
Deniz tarafındayız. İyi yapmışsın dedim, ben de müsaitse gel çay içelim. Neyse siz oyununuzu oynayın o zaman. Ya, tamam uğrarız orada geçer. Tamam Ramazan, hadi gel. Ne söylüyor?
Velhasıl aşkım,
Hadi görüşürüz.
onları bıraktık. Neyse bu sefer Mikail konumu attı. Yani telefondan konumu belirledi. Mustafa bize gelmek istemedi. Abur cuburları görünce ben de duracağım anne. Tamam dedim. Kapıyı kilitle, gerçi bir şey olmaz. Zaten hep emniyet. Dedim ama yine de sen dikkatli ol. Bir de en üst katta kalmamız o bir avantaj. Çok güzel. Böyle hem de esiyor. Şimdi zaten buradan gittikten sonra Mikail'e şöyle bir keyif yapacağız. Aldığımız ıvır zıvırları şöyle güzelce bir tüketeceğiz.
Bir Aysun yalnız.
Ben yalnız kaldım kızlar.
<laughs> Yavuz'un kızıyla takıl bize ne çok.
Yok o daha yeni evli. Benle ne yapacak?
O köy oynuyormuş Ramazan Gül.
Ah, karısı?
He. Çocuklarla beraber diyor köy oynuyor.
Karısı nerede onun?
Karısı da oradaymış.
Allah seni var. Gel gidek.
Hadi iç sodanı gidelim.
Ha, neyse orada da içerim. Ben de işte bir tanışmak istiyorum. Hani bir kaynaşalım kadınla ama daha bir göremedim hanımı da. Ramazan'ın hanımın ismi ne?
Ne bileyim ya.
Yani daha hiç tanışmadım. Ben de böyle arkadaşlık kurmayı çok sevdiğim için sohbettir filan. Bakalım. Uykun mu geldi senin?
Bilir canım.
Bugün ayaklarımı çok çalıştırdım denizde. Böyle kuma basmada.
Ama basmadan yüzdü.
Yaptım ama. Yaptım. Simit vardı. Şu makarna. Tuttum onu. Seni tuttum. Ellerini tuttum. O şekilde ayaklarımı sürekli çalıştırdım. Ayaklarım var. O kadar kötü ağrıyor ki şu an. Olsun. Yediklerimizi eritelim. Ben şimdi maden suyunu alayım. Belki Ramazan Bey'in hanımıyla tanışırız. İsmini de bilmiyorum. Sen biliyor musun? Yok. Sen de bilmiyorsun. Öyle. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bakalım hanımı burada mı? Buradadır herhalde değil mi hanımı da?
Burada oyun oynuyoruz diyor ya ailecek.
Aa, ben de okey oynamak isterim ama
Tamam.
kimle oynayacağım?
Ramazan'ı kaldırayım, siz oynayın.
Hadi bak.
Şimdi arkadaşlarım, Makbule Hanım'la tanıştım. Kendisi de adliyede çalışıyormuş. Vallahi çok tatlı bir hanım. Aslında yanından da geçmişim. Hani aşağı indik, resim çekildik ya. Yanından da geçmişim ama tabii ki sabahtan beri görmediğim için, tanımadığım için de yani bilmiyordum. Şimdi saat kaç? Saat de 12'ye geliyor. Mikail'cim böyle yürüye yürüye gideceğiz. Ama bu sefer yolu kaybetme. Deminden yolu kaybettik. Dön dur, dön dur. <laughs> Ne oldu? Hıçkırık tuttu. Konum aldın.
Aldım, kaybolunca konumu açarız.
Ha, iyi tamam. Akşam yürüyüşü. Vallahi ayaklarım böyle var ya, yemin ederim gitmiyor. Makbule konuşuyor ya, o esniyor ben esniyorum. O esniyor ben esniyorum. Dedim kahve getireyim. Yok diyor, uykumun kaçmasını istemiyorum. Bebekli bir anne. Evet, arkamızdan mı geliyorlar onlar? Onlar değil mi? Evet, 6 aylık bir bebişi var, kızı var. 3. çocuğu. Hadi gidelim şimdi. Şimdi Mikail'le birlikte şurada biraz ıvır zıvır yiyeceğiz. Burası kaldığımız yerin, şöyle göstereyim girişi. Yarın da çekebilirsem, bilmiyorum izin verirler mi? Bir sorsam aslında hani içeriği gösterirken. Böyle bir oturma alanı. Burası en üst kat. Şöyle esiyor da güzel. Şöyle arkadaşlar bakın. 3 katlı. Yan tarafta da bir aile var. Böyle. Şöyle çekeyim size. Kimse de rahatsız etmiyor. Çok güzel. Çok beğendim gerçekten. İçerinin yer döşemesi de bu şekilde. Arkadaşlar bayağı böyle Instagram'dan yazan arkadaşlar var. Onlara da hem böyle bir toplu bir cevap olsun. Şimdi buraya kimler gelebilir? Tatilimiz kaça patladı bize? Bir de arkadaşlar bakın. Şuralar daha da güzel. Denize bakıyor. Makbule'nin söylediği yer burasıydı demek ki. Evet, buralar sırf denize bakıyor. Kısım kısım. Böyle çok güzel, sessiz, sakin.
Günübirlik herkes gelebilir. Giriş ücreti 100 lira kişi başı.
Bu seneki.
Bu seneki evet.
Hı hı.
Buradan bazı koylardan faydalanabilir. Koyların çoğunda kafeterya var, yiyecek içecek var.
Bir de denize arabayla neden gidiyorsunuz? Çok büyük bir alan. Şöyle göstereyim yani size.
Yani buranın yüz ölçümü herhalde çok büyük ya. Yani bilmiyorum ama
Çok fazla.
bayağı büyük. Kampta kalmak için Polis veya eşi, dostu, referans olacak birileri olması lazım.
Ama birinci dereceden herhalde.
Vallahi bilmiyorum.
Yani arkadaş, dosttur onu bilemem de hani. Genelde emniyet mensubu aileleri.
Evet. Şehit ve gazi aileleri,
Hı hı.
yakınları vesaire, onlar gelebiliyorlar. Yani çok güzel. Yani 7 tane koy var zaten. Bu koy Didim'in en güzel koyları. Tura çıkan tekneler bu koylarda mola veriyor. Yani öyle söyleyeyim size.
Evet.
Yani çok güzel.
Yemekleri çok temiz. Çok aşırı güzel, lezzetli. Ha tamam, bir açık büfe yok ama olsun arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel. Kafeteryalarında da her şey var, satılıyor. Kantini var. Yani öyle. Mikail buraya <laughs> gelmek istiyor şimdi. Mikail'cim bu tatil bize kaça patladı canım? Sadece burada kalma ve yeme içme.
3 kişi, 5 gün.
Ha, 3 kişi.
Yeme içme zaten yarım pansiyon burası. Sabah kahvaltısı ve akşam yemeği.
Hı hı.
Zaten yetiyor yani, onu söyleyeyim size. 11,5 lira para yatırdık.
11,5.
Evet. Yani sadece buraya ödediğimiz para. Kişi başı kaça gelmiş oluyor? 3-4 bin liraya falan geliyor yani, 3,5.
Evet, çok iyi.
5 gün.
Çok iyi, çok iyi.
5 günde yeter zaten o.
Yetiyor <laughs> zaten. Şimdi kapanışımızı da yapalım arkadaşlar. Böyle top.
Yalnız bu koyda şey yok Aysun.
Ne yok?
Kafeterya yok.
Var.
Hani nerede? Yok.
Şurada gördüm. Şu kısımda aşağıda gördüm. Bilmiyorum.
Hayatım yok.
Ama burası derin bak. Görüyor musun çocuğu?
Bak orası derin.
Ben giremem.
Ama bak orada bak ayakta duruyorlar.
Oraya ben cesaret de edemem Mikail. Yok canım.
Yok yok, ayakta duruyorlar.
Duruyorlardı işte. Bilmiyorum. Bildiğim bir yer ya işte. Ama burası sakinliği mi hoşuna gitti? Ha?
Sakinliği belki akşam doluyordur bilemem. Daha öğleden
Evet. Bizi de buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tatil vloglarım, piknik videolarım izlenmiyor. Neden izlenmiyor kızlar? Neden? Bunu vallahi sorusunu da kendime soruyorum. Demek ki benim takipçilerim pek fazla bu tarz şeyleri sevmiyor. Ama ben sevenler için çekiyorum. Canımız sağ olsun diyorum. Ben yine çekmeye devam edeceğim. Çok kısa tutacağım videoları değil mi Mikail? Çok kısa tutayım yani özellikle bu tatilde. Hem ben de birazcık kafa dinleyeyim. İnşallah beğenerek izliyorsunuzdur, sıkılmadan izliyorsunuzdur, atlamadan izliyorsunuzdur. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Son cümleyi de senden alayım Mikail.
Hepinize güzel günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Okullar açılıyor. Çocuklarımıza başarılar diliyorum.
Açıldı. <laughs> İlkokul başladı.
Açılıyor pazartesi günü.
Evet evet, inşallah canım.
Başka da ne diyeyim? Buradan tanıyanlara selam, tanımayanlarla da inşallah tanışırız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.